Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor Minecraft mod oynayacağız. Neyse, çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ee, hedef yirmi like olsun. Bir iki yorum, son iki seride yorumlarda yazmayı unutmayın. Neyse, çok boş yapmadan hemen oyuna geçelim. Minecraft mod dediğimde oyun normal, sadece komşunuz Minecraft. Bu bizim Peterson orospu çocuğu var bak, ha ha ha. Görüyor musun bak, tipe bak tipe. Tabi normal ara sahnelerde tabii ki de normal Wilson. Neyse, oyunu zaten biliyoruz, çok uzatmaya gerek yok. Hemen iki üç dört tane kutu alalım. Hop hop hop. Ama biraz durdu dur. Direkt şey yapmadan önce hemen bir inceleyelim, biraz analiz edelim. Aha. <laughs> Bu ne? Bu ne? Eli kolu ayrık bundan amına koyayım. Oğlum bu ne? Kolu yerden çıkmış ki, bu ne? Siktir ki. Of, kafaya vurdum bir tane. Baksana kolu yok abi. Ya tamam tamam tamam, siktir git tamam. Ya sen sen. Tamam tamam. Ee, tamam tamam tamam. Aha. S- Steve nerede? Steve nerede? Steve nerede? Oha, zıplayışa bak. Anasını sikeyim, ne yaptım? Neye istemiş bir şeyler diyor ama. Neyse. Amınoğlu Production. Hemen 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 cuk cuk cuk. Wilson'un anasının amcuğu. Hadi bakalım. Of tamam. Çok güzel. Çok güzel. Ananı sikeyim, ne oluyor? Tamam, çok güzel. Oğlum süpürgeyle çekiyor ya. Vaha. Baksana, bu ne bu ne? Tam böyle kafaya. Aha düştü. <laughs> Sen git Steve'i çağır gel. Oğlum süpürgeyle çekiyor, hayır. Tamam, aldık. Bu arada sorarsanız neden kapıda böyle mıknatısa çektin diye e, üşeniyorum. <laughs> Onu sikeyim, bu ne? Amına kudu. Evini camını çerçeve indiririm. Git terk et bu mahalleyi, bir daha görmeyeyim seni. Steve'i çağır da öyle gel. Tamam, girdik içeri.
Bakalım Bodrum'da karşımıza çıkacak mı? Bu arada arkadaşlar de, de, dedim tekrardan diyorum ama hedef yüz abone şu anlık. Yani abone olup videoya like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. <clears throat> Abone olup videoya like atıp yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Neyse. Tam direkt buradan kapatalım. Sonraki seride yorumlara yazmayı unutmayın bu arada. Seri dediğimde isterseniz G T A beş olabilir, isterseniz başka başka oyunlar olabilir yani. Yani kafanıza göre işte öyle yazın bir şeyler. Tamam geldik. Bak bir sürü mod çektik. Bu mod da hiç karşımıza gelmedi bak. Fred bir mod çektik. Hiç kimse Bodrum'a karşımıza gelmedi. Acaba neden ya? Amına kodumun oğulları gelmiyor, gelmiyor. Neden gelmiyorsunuz? Tamam. Oha, komple kapatmışlar. Eskiden burası şuraya kadar mı çıktı? Tamam, burada normal Wilson geliyor diye biliyorum. Ara sahnelerde normal Wilson. Evet, normal Wilson. Tamam, söz domaldım, tamam vallahi dom. <laughs> O kadar çok azgın gibi geliyordu, dayanamadım. Açın lan kapıyı. Çabuk kapıyı aç. Kapıyı dayanamıyorum, kapıyı. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Çabuk benim Wilson'u görmem lazım. Çabuk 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 kapıyı. Çabuk. Çabuk. Ha. Tamam çıktık. Çok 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 güzel. Aman Allah'ım neler olmuş. İlk defa görmüş R P S yapıyor. Korkuyorum karşıma marşıma çıkar. Çıktı da zaten. Neyi tekmeliyor? Tamam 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 Steve tam. Steve desem artık. Bakın merdiven nasıl tırmanıyor. O ne oğlum? Oha vazgeçtim.
Al şunu eline. Aç şu vanayı. Speedrun'cı olduğum için, bu orospu çocuğu da beni kovaladığı için. Hemen bir fake, of, ne fake tam öyle. Kutu var mı elimde? Kutu. Kutu ver. Ya yapıştır. Of. Siktir git peşimden, bir daha gelme. Hemen şuradakini açalım. Hemen ondan sonra vanamızı alalım. Wilson'un götünü takıp ondan sonra çevireceğiz. Olay bu. Aslında yanlış bak. Buraya takmak ı-ı, yanlış. Wilson'un götüne takacaksın. Wilson'un götüne takacaksın. Konuşamadım. <laughs> Benim kutum nerede ya? Doğru lan, Wilson'un kafasına attım ben onu. Ananı sikeyim. Ver şunu. Ha. Tamam şunu at amına koyayım. En azından bu özgürlüğü En azından bu özgürlüğü görsün demiştim. Oha! <laughs> Görünmez duvara çarptım. Tamam çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ben de çok güzel diyorum amına koyayım. Tamam. Şimdi hemen siktirip gidip hemen yukarıya gitmemiz lazım. Çat çat çat. Üf. Abi ben e-spor anan e-spor <laughs> ne alakası, speedruncı mıyım amına koyayım. Hadi ya artık kapıyı yani açacaksın değil mi artık bugün kapıyı? Bana artık işimize yaramaz. Allah ne oluyor? Tamam. Şimdi hemen nerede? Yakın gösteriyor. Aha tuzağına takıldı. <laughs> Bütün plan buydu. Ya kaç bahçeye çıkacağım. Kamera koymuş. <gasps> Orospu çocuğu görmedim. Orospu çocuğu. Tamam. Bu mezar şeyini hemen Wilson'un hemen götünü sokup geliyorum. Hemen Wilson neredesin? Amına sokarlar beni. Tamam. Gel küre sokacağım. Gel küre sok küre de sokacağım. Ya hayır ya, sokamadım. O bana soktum. Hemen yakala beni, yakala. Hemen hemen çabuk çabuk çabuk, camın çerçeve indirim çabuk. Çabuk gel ha. Tamam. Yakalaması iyi oldu. Sabah oldu. Tamam. Ya kaçam. <laughs> Hemen hop. Allah kahretmesin. Hemen hop. Buradan gelsen. Lütfen. Ha tamam. Ha ben nereye gidiyorum am? Tamam açtık. Açtık amına koyayım. Tamam. Tamam. Oğlum bu, benim, bu nasıl kapanım? Şu ağzımı sikeyim ya. <laughs> Hayır ya. Abi kapana taşı geçip iki sene sonra kapana da yakalanmazsın. Tamam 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 dur. Ananı sikeyim senin ben. Ben senden daha hızlıyım, hiçbir zaman beni yakalamayacaksın ve her zaman kölem olacaksın. Tamam oğlum yetişti lan. Ananı sikeyim ya. Bacağımdan çekti herhalde. Orospu çocuğu ya. Onun ama. Tamam valla dom alacağım söz. Ananı sikeyim. Bir tur atıp geliyorum ben. <laughs> Orospu çocuğu önüme atıyor. Ana, ananı siktim senin. Şu crossbar'ı alayım var ya, crossbar'ı götüne sokacağım seni. Tırman be artık be adam, tırman artık, tırman tırman. on beş kere space yaptım. Space tuşu kırıldı artık. Tırman. Tamam dur hemen ben geceleyin hemen ajan olduğum için hemen gece gece hallediyorum. Burada mı? Hemen hop. Uf, abi yüzde yüz ajan. Amına koyayım böyle ajanın amına koyayım. <gasps> Ben malım lan, yukarıya koymam lazımdı. <clears throat> Yarım saattir elimde gezdiriyorum am. Ya harbi harbi mallık. Tırman. Ama vallahi arkamdaydı lan, gördüm. Ben gece gece kaçmayı sevmiyorum. O yüzden hemen şunu hemen Wilson'un götüne sokayım. Sokayım. Uf. Oh. <laughs> Tamam tamam. Neredeyim ben am? Ha tamam. Gelirse diye dodge'larız, bir tane kutu aldım. Çat çut çat çut çat çut çat çat. Pat pat. Pat pat. Pat pat. Pat pat. Wilson görüşürüz. Ee, sözümü tutacağım. Crossbar'ı götüne sokmadan gitmek yok.
Neredesin ilk başta onu şurada tuvalete sıçıyor sandım ama sonra şey aklıma geldi. Nerede lan bu? Dur camını kırayım, dur çıkar. Kafama düştü herhalde. Ama burada burada burada. Ben sözümü tutacağım. Bir bu. İki de bu. Açık değil mi? Açık. Kırmızı anahtar varmış. Tamam ben kaçıyorum. Götürüm soktum, sözümü tuttum. Hadi ben kaçtım. Ha. Tamam. Ara sahneyi sen biliyoruz. Uzatmaya gerek yok. Bölüm üç. Of. Terlemiş. Bir şeyin belirtisi ama şimdi söylemek istemiyorum. otuz birin belirtisi. Evet doğru bildim. <laughs> Neyse ya. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone video like atmayı unutmayın. Sonraki <laughs> video seriyi yorumlara yazmayı unutmayın. Video yorum atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.